Sağdan.
Önden arkadan itekliyorum. Durdur arabayı, durdur polis.
Bence bir şey olur birimize ama.
Aç aç aç. Onun önün.
<laughs>
Evet, şurada iki katlı ev varsa oraya gitseniz ben gelirim.
Benim de.
Nereye?
İşaretledim yere.
Planör vardı lan. Ben buradan uçarım ha. Ben bu... Aa uçmadım lan.
Ne yapalım, burada durak mı?
Boşsa girin oraya.
Oo!
Kim o sakat Yiğit?
Boş değil mi?
<laughs>
Ya senin yüzünden oldu Ali, sus. Orada kamuflaj yapmış.
Ya seni ya, hep beni suçluyorsun.
Hep senin yüzünden ya.
Araba var lan burada.
Adam var burada, adam var.
Tamam, bir ilerisine gidin. Şuraya ev olabilir.
Deniz iki tane dondurma arabasıyla geldik ha. Oha burada da adam var. Şeyde yakınlarda yakınlarda.
Yapacak bir şey yok.
Ama bura yüksek ha. Buranın kule gibi çıkarız buraya. Ha, buradan da bir şey gözüküyor.
Aha Deniz güzel polis arabası var Deniz'de.
Oğlum <laughs> konvoy yapıyoruz lan. Şuradalar, şuradalar ama çok uzak.
Hep aç.
Deneyeyim mi?
Bende sekiz x var da.
Deneyeyim mi? Deneyeyim mi?
Bende de var sekiz x.
Hani?
Burada. Ağaçların arkasında.
Oo, oo.
Şu an gözükmüyor.
Ağaçların arkası.
Şu an gözükmüyor adam.
İşte bende göz, bende de gözükmüyor lan.
Bak. Aha burada. İçeri girdi. Şu şeyde. Bir yukarı daha çıkabiliyoruz mu? Oo daha çıkılıyormuş. Aa bundan sonra çıkılmıyor.
beş. Orada dört yüz metre var.
Kanka bana
Oğlum.
Burada balkon gibi yer var lan. Çok iyi.
Şeye bakın şeye. Bizi az önce sıktılar ya. Şuradan.
Aha gördüm gördüm. Ahır ahır. Ahırda var.
Aynen oradan sıktılar bize zaten.
Araba.
işaret işaretledim mi ben?
Aa bana vurdular.
Yön
Önümden işte.
Sana nereden sıktılar Yiğit?
S mi?
S tarafından.
S S.
Ha orası çok uzak lan.
Lan kanka yakında mı bilmiyorum.
İki tane vurdum burada burada.
S yani.
Burada burada işaretledim yerde.
Deniz oradan sıkıntı değil mi ya?
İki üç tane vurdum ama dikkat et.
Bence değil.
Göremiyorum ki adamlar oğlum, o nasıl beni görüyor?
Açıkta var mı şu an Deniz orada?
Lan oğlum sekiz x'im var benim. Senin de var.
Yok. Şurada şurada.
Benim de var.
Adamın da var.
Lan adamı göremiyorum.
Oha Yiğit.
Adamı göremiyorum.
Kaskın uçmuş. Burada Yiğit işte burada. İşaretlediğim yerde tam.
Önümden çıksana.
Aha e, şeyin orada.
Seni vurmak istemiyorum.
Şurada şurada.
Sıra sıra vuralım oğlum.
Vurdum ben.
Yiğit kask al. Kaskı yok.
Ben de vurdum ikisini de.
Kaskım yok. Ben adama bakarım, sen kask.
Şurada sana şu, şu evlerde. Çatışıyorlar çatışıyorlar.
Kanka onlara bakamıyorum ben, diğerlerine bakıyorum.
Sık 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 yere düşmüş, yere düşmüş.
Beyler adam burada, adam var.
Kaçtı ya. Yere düşmüştü.
Ha düşürdüm bir tanesini.
Vuruyorum yerdekine. Adam eksikte en kadar iyi, o kadar iyi.
Ya kanka ben bulamıyorum. Buldum bir tane.
Oğlum ne oluyor? Buraya adam mı indi?
Oğlum bayağı mermiye ihtiyacımız var lan.
İşaretlediğim yerde adam var.
Deniz şu, şuradakilere ne oldu? Onlara...
Araba var. Araba araba araba.
Bilmiyorum, araba geliyor.
Ama çok iyi yerdeyiz ya.
Yemin ederim çok iyi yer.
Burada burada adam var. Burada burada burada.
Burada nereye?
Var var zaten.
İki kişi iki kişi.
Ahırda ahırda.
Piç ya. Fena oldu.
Ahırın neresinde lan?
Kanka sol tarafta işte. Buradan mı gözüküyor?
Onların tekerlekleri patlak full.
Amına koyduklarım ya.
Ha kapısında. Şerefsiz. Vurdum bir tane. Gösterme, ahıra gösterme.
Gideceğim oğlum onları. Dur ben kar doksan sekizime geçeyim.
Aralardan mı falan deniyor onlar ahırdakiler.
La adam mı tırm merdiven çıkıyor? Ha, Elmert'miş.
Bak Deniz, bir tanesi şurada.
Ben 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 aşağıdayım.
Bak o güneş panelinin arkasında biri.
Vurdum bir.
Oğlum yerimiz var ya mükemmel şu an ya. Hadi alanı. Ananı.
Onlar gelecekler zaten.
Bu arada eee,
O evdekiler hala orada.
O sağdaki sağ, sağdakiler orada mı hala?
Evdekiler evdekiler. Evdekine bir tane vurdum. Lan havada paraşütle.
Nerede lan?
Paraşüt paraşüt burada.
Ha, oha.
beş elli altısı olan var mı?
Sık sık sık.
Oğlum vurulmuyor ki bunlar.
Yok yok.
İmkansız kanka bunları vurmak.
Görüyor musun? Ali.
Mermi gitti lan birine. <laughs>
Oğlum ahırda hala çatışma oluyor. Birileri çatışıyor orada.
burada adam var.
Kanka biri full mermi sıkıyor ama. <laughs>
Ben, ben sıkıyorum.
Burada burada burada.
Şey ama mermi bitmiyor.
O, o, o mermi bitti bu arada.
Gördüm. yetmiş beş tarafından sola doğru gidiyor. Ama aç arkası kaldı kanka. Vuramam ki onu.
Burada da var, burada da var bak. Tünel, tünelin arkası altı.
Ya bura nere oğlum? Senin işaretin gözükmüyor.
Köprü altı. Köprü altında da var.
Ha sarıymış senin işaretin.
Gitmemiz lazım beyler acilen.
Tamam ya, arabamız var bir sürü. Gidek mi beyler?
Bilmem. Bence konvoy haline gidersek bir şey olmaz.
Gidek gidek.
Gidek hadi. yedi altmış iki olan var mı ya?
Direkt aşağı atlayacağım ya.
yedi altmış iki.
Bende kırk tane var.
Ben buldum burada biraz.
yedi altmış, benim beş elli altıya ihtiyacım var.
Benim dokuz milim yokmuş lan. dokuz milim hiç yok.
Hadi hadi. Biz gidiyoruz, siz gelirsiniz. Hadi.
Geliriz geliriz.
Hangi araba var size?
<clears throat>
Bende ne var biliyor musun? Yarrak arabası.
Kanka
Köprüden geçmemiz lazım.
Dondurma arabası var. Dondurmacı.
Şöyle gidelim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye Deniz.
Ben gidiyorum.
La dondurmacı ara arabasına git bunun neyse.
De-
Bunu öldürürüm lan ben.
dokuz milim var mı?
Gel gel Deniz. Hadi gidelim.
Hadi basın önden gidin oğlum önden.
Araba var ha.
Vururum.
Dur dur ben ben dondurmacı arabamı alacağım. Dur dur. Beni de bekleyin.
Lan.
Almert'te değil mi oğlum o?
Yok yok iki tane var, iki tane.
Ya kanka kim sürüyor bu arabayı ya?
Bende bu arada bir sadece bir tane kitim var ha.
Hadi Samet.
Başka bir şeyim yok. Vallahi bir tane.
Lan neyle tarıyorlar?
Kanka alamı çıkartamadım onu. Sen benim bekleyin.
Bekle bekle dur dur dur.
Ne?
Cam bas kanka, adamları adamları tarıyor, bizimkileri tarıyorlar.
Benim frekans var.
Bas bas bas. Tamam bas bas bas.
Yoldan geçeceğiz değil mi?
Gir gir git gir. Kit var, git kit al.
Evet, yoldan geçmemiz lazım. Oğlum çok gidiyor lan Can Ali Mert. Oha bas bas. Allah aşkına bas.
Ben yakınımızda vardı ha.
Gel şuraya gidelim.
Yakınımızda vardı ya.
Aynen yakında var.
Aa düştü Ali. Aa kim geliyor?
Geçtiler ya.
Lan sadece yakında adam var.
Direkt yakından önünüzden mı?
Evet evet.
Eee, düştüm amına koyayım.
Smoke içi, smoke içi.
Ananı sikeyim.
Dur Ali Mert geleceğiz sana.
Kanka bana gelemezsiniz bence ama burada bir ordu var. <laughs> Arabayla gelin lan buraya hadi. <laughs>
Öldü mü?
Var var, smoke içi kaçıyor.
Biri geliyor yanıma. Abi Allah rızası için.
Ağaçta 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 ağaca yattı, ağaca yattı. Gözükmüyor ama bile.
Hangi ağaç?
İşaret. Yeşil işaret.
Beni alsanız lan, gözüm kararıyor.
Oğlum
Ali Mert'i al alacağız mı?
adam var mı orada? Ali Mert orada adam var adam.
Var var, solunda adam var.
Var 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 bak burada.
Çok var. Gitmeye gitmek çok. Çok şey sıkıntı yer orası.
Aha. Lan oğlum arabayla şu sınıra kadar gelin alın beni lan, bak geliyorum ben.
Ki nerede ya?
Yok yok gelemeyiz.
Arkamızdan gelebilirler ha, dikkat edin. Hadi sınıra doğru gidelim.
Şu ağaçta adam var, şu ağaçta adam var.
Dedi ya zaten, Deniz dedi ya.
Öldü. O solda bir tane daha var, sarı işaretle bak.
Gelin gelin alana gidelim gelin. Yürüyerek gidelim yürüyerek.
Evet alana alana.
Şurada lan, şurada lan.
Oğlum alan çok fena vuruyor Samet, gel.
Evet evet.
Önce bir al kendini bir poponu bir kurtar, sonra onu şey yapar.
Ben sana diyeyim. Alan çok fena vuruyor.
Tamam tamam hadi gidelim. Koşacağız mı?
Koş koş.
Ananı siki falan geliyor.
Bende hiç smoke yok. Varsa versenize.
Bende var. Var var al.
Bende de var.
Bir tane takım benim o
Oğlum adamlardaki lootları yapmadınız mı?
Al.
tarafta var.
Aa, araba var.
Loot'u nerede
Biri sürdü ha, motor tarzı bir şey.
Evet evet önümüzde sürdü. Ne yapak, dağ mı alak?
Sağlı da var. Sağlı da.
Evet.
Kanka tepeyi alalım.
<clears throat> Sesim gidiyor. Aa bak.
Yetişemeyiz ama da a- dağılmaya. Yok yetişemeyiz.
Kanka bence birimiz <laughs> şu var ya, şura şura.
Ha.
Oraya çıksın abi, dursun orada.
Ha ö- dağda adam var büyük ihtimalle hemen tepemizde.
Nasıl?
Evet. Çünkü motorla gittiler abi. Aslında bir
Bence kanka köşede pusun ya. Hiç ses çıkarmayın bir sonraki alana.
şey diyeyim, şu arabanın orada pusalım mı?
Öyle yapın. Yat oraya.
Arabayı çekemiyorsunuz mu lan azıcık?
Oğlum araba çekersin.
Patlamamış oğlum bu, patlayacak hazır bomba mı bırakıyor?
Çekme.
Öldü lan, direkt öldü. Buradaymış. Gel gel beş elli altı falan her şey var burada, alın bunları.
Savunma yap.
Kanka çıkar mısınız? Yiğit azıcık çık da ben de zıplayayım ya.
Tamam. Kitim falan yoksa vereyim.
Ben M dört mü alsam ya?
beş tane var.
Ben M dört aldım ya son anda, yapacak bir şey yok.
Büyük ihtimalle üç takım kaldık. üç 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 olabilir, bir şey değil mi? Na bak sollu mu dek, gelin gelin.
Gel gel Yiğit gel gel.
Bundan sonra dürbünlü şey açmayayım değil mi? Gerek yok.
Ben dört x kullanıyorum, sekiz x kullanıyordum.
Ben <laughs> sekiz x'i dört x aldım.
Adam burada.
Sakin olalım.
Vur, vuracağız mı?
Düştü düştü düştü, biri düştü. İşaretimde.
Şu ağacı smoke at.
Rush.
Bir kişi daha, bir kişi daha, bir kişi daha.
Aa sağımı, sağlı var.
Hemen orada.
Sağlı var.
Evin orada.
Tırların oradan ses geldi.
Tamam. Cam basıyorum.
Adam nerede ya, ben göremedim.
Alan geliyor ama.
Bu taraftan ses var.
İşaretimde işaretimde.
Hasar yemiş olabilir. Evde evde eve, eve baskın, eve baskın, baskın, baskın bir anda.
Burada evin.
Orada orada. Helal helal. Ben düştüm. Düştüm ben. Helal, beni kaldırın.
Lan. Lan geç. Ya abi senin duracağın yeri sıçayım model ya.
Oğlum bir tane başkası vurdu.
Ya kanka.
Başkası vurdu beni.
Ya model yüzünden öldüm kanka ya.
İkinci oldu.
Şaka gibi ya.